Herkese merhabalar. Ben Trio Deniz'den Efe Bilir. SAYSAIL Charter filomuzda bulunan Hanse dört yüz altmış binlik teknesinin üzerindeyiz. Bugün sizlere çok yenilikçi ve çok özel bir sistemden bahsedeceğim. Tekne sahiplerinin teknelerinin hayati özelliklerini yedi yirmi dört takip edebilmelerini sağlayan akıllı tekne takip sistemi Vanemar ve sağladığı kolaylıkları inceleyeceğiz.
¡Uy! Y así suena La Frontera Bugalú.
Ay, no fue la ola que me tumbó, fue tu linda cara y tu cadera que me tiró. Ay, no fue la luna que me alumbró.
Dünyada ileri gelen tekne üreticilerinin çalışmaya başladığı uzaktan tekne takip sistemleri ilgimizi çekti ve bu konuda yerli bir girişim olan Vanemar ile işbirliği yapma kararı aldık. En önemlisi bu sistem global bir G S M sayesinde hem dünyanın her yerinde hem de ülkemizde regülasyonlara uygun ve tüm fonksiyonları aktif bir şekilde kullanılmakta. Özellikle charter firmamız SaySail'ın filosunda bu sistem sayesinde nasıl kullanıldığını izleyebiliyor, lokasyonlarını bulabiliyoruz. Böylelikle oluşacak potansiyel problemlere ve arızalara daha kolay ve daha hızlı müdahale edebiliyoruz. Trio Deniz olarak Vanemar'ın sağladığı güvenlik ve konforu birçok tekne sahibimizle de paylaşmaktayız. Aldığımız geri dönüşler doğrultusunda Vanemar, müşterilerimizin teknelerini daha kolay ve daha güvenli bir şekilde kullanmalarını sağlıyor. Vanemar tekne takip uygulamasını yurt dışındaki yine segmentlerinin lideri iş ortaklarımıza, tekne üreticilerine anlattığımız zaman çok olumlu geri dönüşler aldığımızı belirtmek isterim. Kolay kurulumu, kullanıcı dostu arayüzü ve etkin müşteri desteği sayesinde Vanemar, diğer tekne takip sistemlerinden kendini oldukça ayrıştırıyor. Hanse dört yüz altmış yani kırk sekiz fit bir yelkenlideyiz. Bu boy bir tekne için genişletilmiş paket Vanemar'ı satın aldığınızda gelen ürünlerin kutu açılışına beraber bakalım. Vanemar Gateway yani ana modül, kablosuz sensörlerle bağlantı kuran ve sizinle iletişim sağlayan ana cihaz. Vanemar Gateway içerisinde barındırdığı global G S M modülü sayesinde iki yüz ülkede beş yüz elli operatör ile tekneniz nerede olursa olsun bağlı kalmasını sağlıyor. Gateway içerdiği dahili G P S alıcısı ile teknenizin konumunu sürekli olarak takip ediyor. Bu sayede Vanemar mobil uygulaması üzerinden hem teknenizin anlık konumunu görebiliyorsunuz hem de geçmiş seyirlerinizi, kullandığınız rotaları, uğradığınız durakları, seyir süratinizi görüntüleyebiliyorsunuz. Böylelikle adeta dijital bir seyir defterine sahip oluyorsunuz. Ayrıca teknenizden ayrıldığınızda aktif hale getirebileceğiniz sanal çit özelliğiyle Teknenizin konumu sizden habersizce değişirse anında bildirimler alabiliyorsunuz. Cihazınızın kurulumu da oldukça basit. Gateway'i güç kablosu ile akülerinize bağlayabilir ve paketin içinde yer alan montaj kiti ile teknenize kolayca monte edebilirsiniz. Vanemar Gateway oldukça gelişmiş güvenlik özelliklerine de sahip. Cihaz, inovatif bir müdahale algılama özelliğini de barındırıyor. Sahip olduğu sensörler sayesinde cihaz yerinden sökülmeye çalışıldığında alarm durumuna geçebiliyor. Ayrıca cihaz, içindeki yedek pil sayesinde enerji kesintilerinde de çalışmaya devam edip sizi bu kesintiyle ilgili anında bilgilendirebiliyor. Vanemar'ın ana modülüyle akünüzün durumunu da takip eder hale geliyorsunuz. Bildiğiniz gibi teknelerde akülerin takibi ve zamanında bakımı çok önemli. Teknenizdeki sintine pompaları gibi kritik göreve sahip bileşenlerin tek güç kaynağı akülerinizdir. Teknenizde sizin haberiniz olmadan bir şeylerin akünüzü bitirmeye başlaması, yaygın karşılaşılan ve yüksek maliyetlerle sonuçlanan bir durum. Eğer aküleriniz belirli bir voltajın altına düşerse ömürleri bitmiş olur ve tüm akülerinizi yenilemek zorunda kalırsınız. Vanemar bu noktada size yardımcı olarak hem akünüzün durumunu uzaktan kontrol etmenizi sağlıyor, hem de akü voltajı belirlediğiniz değerin altına düşerse sizi uzaktan bildirimlerle anında bilgilendirerek akülerinizi koruyup ömürlerini uzatma imkanı veriyor. Vanemar Sintine Sensörü, bildiğiniz gibi teknelerde yaşanabilecek en büyük aksaklıklardan biri şiddetli yağmur, dalgalar ya da tesisattaki bir kaçak yüzünden sintinedeki su seviyesinin beklenmedik bir şekilde hızlıca yükselmesidir. İşte bu noktada tahliye sisteminizdeki bir arıza, sintine pompalarının çalışmamasına veya yeterince tahliye yapamamasına neden olabilir. Su seviyesinin tehlikeli seviyelere ulaşması tekneniz için büyük bir risk oluşturur. Bu nedenle sintinelerdeki su seviyesini kontrol altında tutmak, teknenizi güvende tutmanın en temel adımlarından birisidir. Sintinelerinize kolaylıkla yerleştirebileceğiniz Vanemar'ın kablosuz sintine sensörü, su seviyesi kritik bir noktaya ulaştığında bu durumu algılar ve hemen telefonunuza bildirim gönderir. Bu sayede zamanında harekete geçerek suyun daha fazla yükselmesini ve teknenize zarar vermesini engelleyebilir, hızlı bir şekilde müdahale etme şansı elde edebilirsiniz. Vanemar Duman Sensörü. Teknelerde yaşanabilecek en büyük felaketlerden biri de yangındır. Teknede mutfak kazaları, elektrik sistemlerinde oluşabilecek kısa devreler ve motor arızaları gibi birçok sebepten yangın çıkabilir. Özellikle kapalı alanlarda çıkan yangınlar zamanında fark edilmediğinde hızla büyüyebilir ve ciddi hasarlara yol açabilir. Yangınların çoğu erken müdahale edilirse kontrol altına alınabilir. İşte bu yüzden hem sizi hem sevdiklerinizi hem de teknenizi korumak için yangına karşı etkili bir erken uyarı sistemine sahip olmanız hayati bir önem taşır. Ayrıca teknenizde bulunmadığınız dönemler göz önüne bulundurulduğunda bu türden sistemlerin uzaktan uyarı özelliklerine de sahip olması ciddi fark yaratır. Vanemar'ın kablosuz duman sensörleri teknenizde herhangi bir alana kablo çekme derdi olmadan kolaylıkla yerleştirilebilir.
Bu sensörler duman algıladığı anda yüksek sesli bir alarm verir ve aynı zamanda telefonunuza anında bildirim gönderir. Böylece yangın tehlikesi büyümeden önce hızla müdahale etme fırsatı yakalayabilirsiniz. Vanemar Kapı Sensörü, Vanemar Hareket Sensörü, günümüzde teknelerde sıklıkla yaşanan hırsızlık olaylarına bakıldığında, tekneler marinalarda veya koylarda koruması olarak beklerken, hırsızların teknelere rahatlıkla giriş yapabildikleri, kimsenin haberi olmadan saatlerce kalabildikleri görülüyor. Bu durum çoğunlukla teknelerdeki değerli eşyaların, ekipmanların veya teknenin çalınması ile sonuçlanabiliyor. Bu olayların yaşanmasının önüne geçmek için siz teknenizde yokken teknenize yapılan girişlerin kontrol altına alınması büyük önem taşıyor. Vanemar hem kapılara hem de teknenin stratejik noktalarına herhangi bir kablo döşemeye gerek kalmadan kolayca monte edebileceğiniz kapı ve hareket sensörleri ile teknenize yapılabilecek hırsızlık girişimlerine karşı teknenizi koruma altına almanızı sağlıyor. Teknenizden ayrıldığınızda Vanemar uygulaması ile tek dokunuşla etkinleştirebileceğiniz koruma modu sayesinde tüm kapı ve hareket sensörleri aktif hale geliyor ve teknenize herhangi bir giriş tespit edildiğinde sistem anında alarm durumuna geçiyor. Vanemar sıcaklık ve nem sensörleri. Yüksek nem ahşap yüzeylerde ve döşemelerde küflenmeye yol açar. Bu da malzemelerin yıpranmasına ve giderilemeyen kötü kokuların oluşmasına sebep olur. Vanemar'ın teknenizdeki kabinlere, makine dairenize, mutfağınıza kolaylıkla yerleştirebileceğiniz kablosuz sıcaklık ve nem sensörleriyle teknenizde olmasanız bile teknenizdeki sıcaklık ve nemi kontrol edebilirsiniz. Bu sensörler belirlediğiniz eşik değerleri aşan sıcaklık veya nem algıladığında Vanemar uygulaması üzerinden anında bildirim alabilirsiniz. Akıllı prizler. Vanemar'ın akıllı prizi teknenizdeki cihazları uzaktan kontrol edebilmenizi sağlar. Prize taktığınız buzdolabı, kahve makinesi veya su ısıtıcısı gibi cihazları uzaktan açıp kapatabilirsiniz. Bu özellik özellikle teknede olmadığınız zamanlarda büyük kolaylık sağlar. Ayrıca sahil elektriği kesildiğinde Vanemar'ın akıllı prizi sizi hemen bilgilendirir. Vanemar N M A iki bin adaptörü. N M A iki bin nedir? Modern teknelerdeki cihazların haberleşme protokolüdür. Teknelerde motorlar, tanklar, aküler, derinlik ve rüzgar ölçerler, dijital anahtarlar, yani kısacası teknenizdeki tüm seyir ve yönetim ekipmanları genellikle bu ağa bağlıdır ve bu sayede birbirleriyle iletişim kurabilirler. Vanemar N M A iki bin adaptörünü mevcut ağınıza paketin içinde yer alan gerekli bağlantı ekipmanları ile kolayca entegre edebiliyorsunuz. Böylece tüm bu cihazlardan gelen verileri karmaşık kurulum süreçleri olmadan kullanıcı dostu bir arayüz ile Vanemar mobil uygulaması üzerinden görüntüleyebiliyor ve yönetebiliyorsunuz.
Peki bu bağlantı sayesinde neleri görüntüleyebiliyorsunuz? Motorlarınız, yani motorunuzun kullanımı, devir sayısı, motor saatleri, yakıt tüketimi gibi verileri görüntüleyebiliyor ve olası arızalarda bildirim de alabiliyorsunuz. Öte yandan yakıt tanklarınızın, temiz ve pis su tanklarınızın doluluk oranlarını görüntüleyebiliyorsunuz. Ayrıca akülerinizin şarj durumu, anlık tüketim miktarı ve sıcaklık seviyeleri gibi detaylı bilgilere de ulaşabiliyorsunuz. Yine Vanemar uygulaması üzerinden teknenizde bulunan ve N M A iki bin desteği olan switchleri, yani kontrol panelinizde bulunan anahtarları uzaktan açıp kapatabiliyorsunuz. Böylelikle normalde sadece teknenizdeyken yönetebileceğiniz kontrol panelinize bağlı aydınlatmalar, buzdolapları, sintine pompaları ve havalandırma ekipmanları gibi cihazlarınızı nerede olursanız olun takip edebiliyor ve yönetebiliyorsunuz.
Esa piel morena me vuelve loco. Yo me enamoré con tus bellos ojos. Ay, morena, porque me vuelves loco. Tú te miras más buena que la foto.
Vanemar ile tekneniz artık parmaklarınızın ucunda. Bu sistem ile tanışın, teknenizin güvenliğini ve konforunu bir üst seviyeye taşıyın. Denizle kalın, hoşça kalın.
Vamos a bailar, dale despacito. Y si él no puede, yo se la quito. Si quieres perrear, vente nena pa' acá. Reggaetón y la cumbia la ponen viejar, baby. Esa piel morena me vuelve loco. Yo me enamoré con tus bellos ojos.